Yeni şeyler öğreniyoruz.
Lan düşüyorsun düşüyorsun. <laughs> Şu çifte bak be. Nasip olur mu? Lan ikisi erkekmiş.
Ali burada kalmış. Adam boğulmuş.
Çok fazla bilgiye sahipsin.
Ne? Hadi gidelim. Kaçma oğlum, kaçma. Gel yemek var gel.
Çam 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 çam. Çam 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 çam. Uf uf.
Ne? D L'ye mi?
Uf.
Dal yarak.
Uf.
Oho. Sakın bak, herkes görüyorum bak, buradan tutuyorlar. Böyle yapıyorlar. Bu böyle yapılmaz arkadaşlar.
Nasıl yapılır hocam?
Burada göstereyim. Kolları böyle açacaksın.
Oğlum sen şurayı mı okudun?
He, oraya baktım ben. İskeleye yaklaşıyorum. Gemi varsa siktirsinler gitsinler, boşaltsın orayı, geliyorum.
Tatlılığım. Gel.
Sonra. Tamam, sevmiyorum seni ya.
Allah'a emanetsin.
Her an sokar.
File bilinen savaş hangi savaştı?
Filistin.
Uhud değil mi amına koyayım?
Ha ondan. Aga buraya duygusal müzik eklersin.
Sensizlik yarim yordu bu bedenimi. Sen gittikten sonra gülmedim eskisi.
Lan ne? Hadi kuşlara itelim biraz da.
Olur. Oğlum selam veriyor. Sen niye vermiyorsun lan ipne? Selam versene oğlum.
Oy. Yiyor.
Aga mal mısın amına koyayım?
<laughs> Evet Metin Bey, market alışverişiniz nasıl gidiyor? Akşam ne yapacaksınız?
Yani.
Lan, lan sen nesin? Lan. Woo! Deli köpek.
Oğlum köpekler ölmüş mü bu arada?
Sizi sevebilir miyim beyefendi?
Ne yaptın lan, köpeği bozdun.
He? Sana demiyorum kanka, köpeği diyorum. Köpeğin bacakları yamuk.
Evet, arkaya. Oğlum bu harbi bozuk ya. Keserim ben. Hı. <laughs> Oğlum yüzü gülüyor lan.
Çok iyi.
Oy. <laughs> Hemen ısırıyor.
<laughs> Çok küçüksün ya. Uf.
Dön bir tur daha dön hadi. Hadi dön bir tur daha dön.
<laughs> Sinirli.
Kardeşiz. Kardeş. Bak nasıl anlaştık. Kardeş. Elim köpek oldu.
Akbil doldurma yeri şeyde var.
Şurada şeyler var, bakkallar var. Oradan belki yapabilirsiniz.
Veya orada yoktu. Ben gitmiştim.
Gittin mi?
Ee, İskelenin orada şey var.
Tamam, evet, burada makineleri var.
Girişin orada aynen.
Başka bir tane. Çok burası şurası ya.
Aynen şurası hemen.
Döndüğünüzde görürsünüz işte.
Rica ederiz. Dayılar gitmiş ya. Onlarla birlikte gidecektik işte. Değil mi?
Gibi. Gördüğünüz şekilde bu kalabalık, bu hengame tekrar ve tekrar dışarı çıkmaya, bunu ısrar etmeye çok hevesliler. Ve şimdi hava durumu. Hele hele bugün hava çok güzeldir. Yap skillini, yap skillini. Fena.
Ben kayarak geleyim mi böyle?
Hadi kayarak gel.
Ah!
Beşik çocuğu çekiyordum. <laughs> Ne yapıyorsun? Çocuğu sen bayağı göt oldun çünkü.
I believe I can fly. Bugün köpekleri sevdik. İşte sonra kaydıraktan kaydım, bacağım kırıldı, twerk yaptım. <laughs> otuz bir yazıyorlar.
Oy. Bak nasıl şey yaptı pezevenk, nasıl solladı. Aldım plakanı ha. Şşş. Aldım plakanı.